Haydi Anadolu, yol kardeşlik yolu. Haydi Anadolu, yol kardeşlik yolu. Şahlansın ne varsa, Edirne'den Kars'a. Haydi Anadolu. Haydi Anadolu.
Bu seçimleri kaybetmek gibi bir endişemiz hiç yok. Öyle bir kazanacağız ki Karaman kazanacak. Öyle bir kazanacağız ki kimse kaybetmeyecek.
Bizim davetimize icabet eden, salonumuzu dolduran dava arkadaşlarımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. İnşallah 31 Mart'ta biz Mevlüt Akgün Bey'i belediye başkanı olarak 1 Nisan'da görmek istiyoruz.
İlk günkü aşkımızla Karaman için yine yeniden Ak Belediyecilik'te buluşmak üzere heyecanımızı sizlerle paylaşıyoruz. Değerli Hazirun, ben sözlerimi çok fazla uzatmak istemiyorum. Zira bugün sözün, mikrofonun, sahnenin asıl sahibi, Karaman'ın efsanesi, Belediye Başkan adayımız Sayın Mevlüt Akgün'ün sizlere, bizlere çok değerli hitapları olacaktır.
Sayın Cumhurbaşkanımız ve Genel Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın tensipleriyle Karaman'ımıza belediye başkan adayı olarak seçilen Mevlüt Akgün ile birlikte teşkilatlarımızın güçlü desteğini arkamıza alarak Türk dilinin başkenti Karaman'ımıza yeni bir hikaye yazacağız.
Buradan baktığınız zaman benim gördüğüm o sıcak aileyi, o büyük aileyi sizler de görebilseniz. Ben bu aileyi gördüm ve bu aile, bu büyük aile beni bir ferdi olarak kabul etti. Arkamda durarak bu memlekete hizmet etme şerefini nasip etti. Ben hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Bizler aynı zamanda Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde aynı dönemde görev yapmanın gururunu taşıyoruz. Bize çalışmalarımızda hem motivasyon hem güç olan Cumhurbaşkanımızın çalışmalarıyla biz Karaman'da da aynı başarıyı elde edeceğiz. Bunda hiç şüphemiz yok.
Binali Yıldırım başbakan atandığında kürsüye çıktı. Dedi ki ilk başbakanlık konuşmasını yapacağım. Dün bir metin hazırladıydım. Ne konuşacağım biliyordum. Ama buraya gelirken yolda o metni kaybettim. Dün metin varken konuşacağımı bir Allah biliyordu, bir de ben biliyordum. Ama şu anda metin yok, konuşacağımı bir Allah biliyor diyor. Dolayısıyla Allah'ın kelamıyla burada konuşmaya başlayalım. Selamun Aleyküm.
Mehmet'im sevinin başlar yüksekte, ölsek de sevinin eve dönsek de, sanma bu tekerlek kalır tümsekte, yarın elbet bizim, elbet bizimdir. Gün doğmuş, gün batmış, evet bizimdir. 31 Mart elbet bizimdir. Var mısınız? Hazır mısınız? Karaman'ın güzel evlatları, Karaman'ın cefakar, vefakar evlatları, Mevlana'nın, Yunus'un, Karamanoğlu Mehmet Bey'in torunları 31 Mart'ta AK Parti bayrağını belediyeye dikmeye var mısınız? Hazır mısınız? Kararlı mısınız? Allah yolumuzu, bahtımızı açık eylesin. Seferimizi zafere ulaştırsın. Karaman'ın güzel insanları, AK Parti gönüldaşları, Allah sizden razı olsun. Bunu niye söylüyorum? Çünkü bu partiye kimse dönüp bakmazken, bu partiyi de kapatırlar, bu partiye yol vermezler derken, bu partinin kapısına belki diğer insanlar ürkerek gelirken, çocuğum memur olamaz, belki kamuda ötelenir, horlanır derken AK Parti'ye sahip çıkan Recep Tayyip Erdoğan'ın arkasında Karaman Kalesi gibi dimdik duran gönül erleri, kıymetli hanımlar, kıymetli beyefendiler, değerli gençler, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Öyle bir şeref verdiniz ki, öyle bir şeref verdiniz ki, sizin verdiğiniz şerefle hem Karaman şereflendi, Allah razı olsun, hem Türkiye kalkındı, büyüdü, dünyanın güçlü ülkelerinden biri haline geldi. Öyle mi? 2002'den beri gece demediniz, gündüz demediniz, akşam demediniz, kar demediniz, yağmur demediniz, çamur demediniz. Karaman'da çalmadık kapı, sıkmadık el bırakmadınız. Ve Allah razı olsun, sizin bu gayretli çalışmalarınız sayesinde muhtar bile olamaz denen, muhtar bile olamaz denen, siyasi hayatı bitti denen Sayın Cumhurbaşkanımız, liderimiz Recep Tayyip Erdoğan dünyanın en güçlü liderlerinden biri oldu ve dünyada söz sahibi oldu. Dünya beşten büyük demek suretiyle zulme karşı durdu, mazlumun yanında durdu. Allah sizden razı olsun.
Yine Allah sizden razı olsun. AK Parti iktidara geldiği günden bugüne kadar Türkiye'nin makus talihini yendi. Öyle mi? Sağlıkta yapılanlara bakın, karayollarında yapılan hizmetlere bakın. Memleketin her tarafı bir şantiye alanı haline döndü. İşte bütün bu devasa hizmetlerin, Allah razı olsun altında sizin imzanız var. Burada bulunan her bir kıymetli kardeşimin bütün Türkiye'yi kalkındıran, büyüten, güçlendiren eserlerin altında imzası var. Yaptığınız her çalışma, anlattığınız her yatırım ve verdiğiniz her oy anamızın ak sütü kadar helal olarak bu memleketin mahşeri vicdanında yerini buldu ve bundan sonraki nesiller sizi inşallah hayırla yad edecekler değerli kardeşlerim. Diyecekler ki Recep Tayyip Erdoğan diye bir lider geldi. AK Parti diye bir parti kuruldu. İşte ona destek veren nesiller Türkiye'yi güçlendiren, kalkındıran kahraman insanlardır. Allah onlardan razı olsun diyecekler sizlerden için. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlarım, değerli dostlarım, Türkiye'de çok büyük hizmetler yapıldı, devasa hizmetler yapıldı. Belki bir yere gittiğimizde anlatmakla bitiremiyoruz. Bakın saat 4'te Karaman'da tren garını ziyaret ettik. Tren garını ziyaret ettik. Hızlı tren Karaman'a gelmiş. Belki dile kolay. Türkiye'de sadece 10-12 ilde var. Hızlı treni Karaman'a getiren AK Parti'dir, öyle mi? Peki ya söyleyiverip geçiyoruz değil mi? Hızlı trenin temelini atarken bu kardeşiniz de vardı, milletvekiliydi. Şöyle bir baktım. Karaman'a hızlı tren gelince kadar ne olmuş? 1904'te Sultan Abdülhamit Han, cenneti mekan Sultan Abdülhamit Han, Türkiye'de Hicaz Demiryolu'nu yapmış. 1904'ten beri trenin üzerine hiçbir şey konulmamış. AK Parti gelmiş, hızlı treni Karaman halkı için Karaman'a kadar getirmiş. İşte bu başarı sizin başarınız arkadaşlar. Allah sizlerden razı olsun. Deniyor ki ya tamam da biz AK Parti'ye oy verdik. Milletvekilleri seçtik, belediye başkanları seçtik. AK Parti memlekete ne yaptı diyebilirler değil mi? Sık sık soruyorlar şimdi piyasada. Bakın değerli dostlarım, şöyle Karaman'da 2002 yılında milletvekili adayıydım ben. Karaman'da sivil toplum örgütleri bizleri topladılar. Dediler ki Karaman'ın il olduktan sonra en büyük hedefi, en büyük meselesi Karaman'a bir üniversite kazandırmak dediler. Karamanoğlu Mehmet Bey Üniversitesi'ni bu şehre kuran kim? AK Parti. Biziz arkadaşlar. Bakın sadece üniversiteyi kurmamışız. Bugün 22 bine yakın öğrenci Karaman'da öğrenim görüyor. Çok büyük bir nüfusu Karaman'a kazandırmışız. Karaman ekonomisini canlandırmışız arkadaşlar. Karaman'a yetmemiş, yıllardan beri özlenen tıp fakültesini kurmuşuz. Diş hekimliği fakültesini kurmuşuz. Orta öğretim kampüsü kurmuşuz. Yine az önce bahsettiğim hızlı tren getirmişiz. Duble yollar yapmışız. Bakın Konya Karaman duble yolunu yapmışız. Konya Karaman Ereğli duble yolunu yapmışız. İlçelerimizde bağlantı yollarını yapmışız. Bu sene Sertavul Tüneli'ni inşallah çok önemli bir ödenek geliyor. 1.3 milyar lira Sertavul Tüneli'ne ödenek geliyor. Yıllardan beri beklediğimiz Sertavul Tüneli'ni de inşallah birlikte yapacağız. Onu da bitireceğiz inşallah. Bakın yıllardan beri beklenen devlet hastanesini inşa etmişiz. Bir tane hastane değil, bizim dönemimizde 4 tane hastane inşa edilmiş Karaman'a. Yine değerli dostlarım, Sulama'da İbrala Barajı'nı yapmışız, Taşkale Gölet'ini yapmışız, Yollarbaşı Gölet'ini yapmışız, Burhan Gölet'ini yapmışız. Karaman'da az önce kıymetli vekilimizle Selman Bey'le devlet su işlerindeydik. İnşallah bu yıl Göksu projesinde de çok önemli bir ödenek var. Göksu projesini de hızlandırıyoruz. Hatta bununla yetinmeyeceğiz. Göksu projesinden inşallah belediyeyi kazandığımızda Karaman'a içme suyu da getireceğiz. Bunun da buradan müjdesini vermek istiyorum değerli dostlarım. Yine şöyle Karaman'a bakın, TOKİ konutları yapmışız değil mi? Ben milletvekili olduğumda Karaman'da bir tane TOKİ konutu yoktu. Ama bugün bakıyoruz 8. TOKİ bölgesini inşa etmişiz. İşte bütün bu eserler hep sizlerin elinden çıkma, sizlerin göz nuru, sizlerin el emeği. Allah sizlerden yine razı olsun arkadaşlar.
Değerli arkadaşlar, biz Sayın Cumhurbaşkanımızın inşallah takdiriyle buraya belediye başkanı adayı olarak gönderildik. Ama benden önce 9 tane belediye başkan adayı değerli kardeşimiz Allah razı olsun partimize müracaat etti. Her biri benden daha kıymetli, benden daha çok hizmet etmeye layık arkadaşlardı. Ama Allah bize nasip etti. Ben bütün aday adayı arkadaşlarımıza huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. Onlar benim kardeşimdir. Beraber çalışacağız. Bu başarıyı inşallah birlikte taçlandıracağız arkadaşlar. Yine değerli arkadaşlar, bakın Karaman'a 5 yıldır bir belediye başkanımız var değil mi? Bir belediye hizmet ediyor MHP'den. Karaman'da şu anda gördüğünüz bütün alt geçitler ve üst geçitler AK Parti döneminde yapılmış. Bu belediyenin bu anlamda yaptığı tek bir çaktığı çivi yok arkadaşlar. Yine arkadaşlar biz organize sanayi bölgesinde ikinci organize sanayi bölgesini faaliyete geçireceğiz. Burada şu anda Karaman'daki istihdamı artırmak, Karaman'a dışarıdan nüfus çekmek için ikinci organize sanayi bölgesini hızlandıracağız. Buraya bu yıl Cumhurbaşkanlığımız 1.3 milyar lira ödenek gönderdi. İnşallah bu işte önümüzü açacak bir ödenek fırsatı da bize doğmuş vaziyette. Değerli arkadaşlar, bir belediye başkan adayı olarak Karaman'ın önünü açacak, yeni bir Karaman inşa edecek çok önemli projeler hazırladım. Bununla ilgili ayrı bir toplantı gerçekleştireceğiz. Burada Karaman'a hem yeni bir şehir, yeni Karaman diyeceğimiz bir şehir bölgesi inşa edeceğiz. Hem orada yeni bir çarşı merkezi inşa edeceğiz. Hem yeni bir kent meydanı inşa edeceğiz. Dolayısıyla Karaman'ın önünü açacak yeni Karaman dediğimiz bölgeyi inşallah yakında tüm kamuoyu ile paylaşacağız. Yani biz Karaman'ın önünü açacağız. Karaman'ı gelişen, büyüyen, kalkınan bir il haline getireceğiz. Bunu göreceksiniz inşallah. Bunu birlikte başaracağız arkadaşlar. Yine Karaman'ın kent merkezi tıkanmış vaziyette. Biliyorsunuz Karaman İsmet Paşa ile 30 metrelik yola tıkanmış eski bir şehir merkezi haline geldi. O sebeple arkadaşlar Karaman'da Bugüne kadar başarılamamış bir işi birlikte başaracağız. Ne yapacağız? Kentsel dönüşüm yapacağız. Özellikle belediye binasında olduğu yerden başlayarak eski sanayiyi kapsayan, Oduncular sitesini kapsayan yeni sanayiye kadar kentsel dönüşüm yapmak suretiyle Karaman kent merkezini arkadaşlar rahatlatacağız, genişleteceğiz. Modern caddeleri, otoparkları, güzel iş yerleriyle Karaman'ın kent merkezini inşallah rahatlatacağız. Arkadaşlar bunu birlikte başaracağız inşallah. Bu hepimizin eseri olacak. Yine değerli arkadaşlar, Karaman'a bir tane raylı sistem yapacağız. Belediye ile hastane arasında 4 kilometre civarında yeni bir raylı sistemi Karaman'a kazandırmak suretiyle Karaman ulaşımda devrim yapacak arkadaşlar. Bu devrimi inşallah birlikte başaracağız. Arkadaşlar sosyal, kültürel anlamda ve diğer alanlarda pek çok çalışmayı yakın zamanda bir proje ekibimiz çalıştı. Burası sadece bir teşkilat toplantısı olduğu için detaylara girmiyorum. Karaman'da inşallah kamuoyuna paylaşacağımız projelerle hedefimiz ne olacak? Hedefimiz şu olacak. Göreceksiniz, kamuoyuyla paylaştığım projelere baktığınız zaman Karaman'ın inşallah bu bölgede güçlenen, Türkiye'de örnek olan, daha modern, daha gelişen, daha kalkınan, daha büyüyen, çok daha iddialı bir Karaman'ı benim inşallah belediye başkanlığım döneminde hep birlikte gerçekleştireceğiz. Öyle bir gerçekleştireceğiz ki kazanan Karaman olacak, kazanan Karamanlı olacak, kazanan inşallah Türkiye olacak arkadaşlar. Ve bunu yaptığımızda inşallah bu şehrimizde yaşayan çocuklarımız bu şehrin çocukları olmaktan, bu şehirde yaşamaktan mutluluk duyacak arkadaşlar. Değerli dostlarım, ben sözü çok uzatmayacağım. Çünkü daha çok bir araya geleceğiz, toplanacağız. Yeni projelerimizi inşallah sizlere anlatmaya devam edeceğiz, yapacaklarımızı. Ben ama burada bir şey ifade etmek istiyorum. Az önce mermercilik organize sanayinden bahsedecek misiniz diye bir not geldi. Arkadaşlar projelerimiz Karaman'ın tamamını kapsayacak. Yeni Karaman inşa ederken bunları tek tek izah edeceğiz. Detaylara girmiyorum ama bir şeyi buradan bahsetmek isterim. Karaman'da AK Parti hikayesi yazılırken sizlerin pek çok emeği oldu. Allah sizden razı olsun. Ama bununla birlikte yol arkadaşlığı yaptığımız, bu davaya emek veren, alın teri döken pek çok kardeşimiz oldu. Buradan onlara da selamlarımı iletmek istiyorum değerli arkadaşlar. Teşekkürlerimi ifade etmek istiyorum. Mesela 2002'den beri Karaman'ımıza hizmet eden milletvekillerimiz var. Sayın Yüksel Çavuşoğlu var. Sayın Bakanımız Lütfi Elvan Bey var. Recep Konuk Bey var. Recep Şeker Bey var. Halen milletvekilimiz Selman Oğuzhan Eser Bey var. Osman Sağlam Bey var. Hepsi benim kardeşimdir. Allah onlardan razı olsun. Ertuğrul Çalışkan Bey var. Onlara da huzurumuzda çok teşekkür etmek istiyorum. Allah onlardan razı olsun. Değerli dostlarım, sözün kısası şu. Biz birlikte tarih yazdık. Bu zaferi birlikte yazacağız. 31 Mart'ta bu bayram coşkusunu yaşamak için var mıyız? Hazır mıyız? Kararlı mıyız? Ben size güveniyorum.